Bu dünyaya bir çocuk getirdiğimizde ona karanlıklarda destek olup ışıkta da yol gösteririz.
Hasada.
Hasada.
Hasada. Şimdi kim geliyor? Lord of Misrule!
Grace nereye kayboldu?
Grace!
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 Grace.
Bırakalım da polisler işini yapsın. Bu işte yalnız değiliz.
Onu kısa süre içinde bulacaklar.
Kızım kayboldu. Bir ışık için dualarınıza ihtiyacım var. Lütfen benimle dua edin.
Hayır. Bunun Tanrınızla ilgisi yok.
Peki kızımı kim aldı?
Her yıl onu kovuyoruz. Ama o çayırda kalıp bekliyor.
Çayırda kalıp bekleyen kim?
Grace.
Galaugok toprağın ruhlarındandır. O varken asla yalnız kalmazsın.
Grace'i iblisler almadı. Bu insanlar hasta.
Korkuyor musun? O burada.
Her şey eskisi gibi.
Her şey eskisi gibi. Her şey eskisi gibi. Her şey eskisi gibi.
Grace'in yerini biliyorlar.
Kızını o aldı. Karşılığında bize mucizeler sunacak. Kaosu tatma zamanı.
Kızımızı geri alacaksın.
İşte biz böyle severiz. Gece güneşi doğduğunda ihtişamı göreceksin.